Bu sebeple bizim bu kavramlar üzerinde de düşünmemiz lazım. Tabii bunun işte karşılığı olarak hakimiyet kelimesi tam karşılamıyor veya üstünlük diye Türkçe ifade ediyorlar da üstünlük daha geniş bir terim tabii. Bu siyasi bir terim. Bunu da bulmamız lazım. Ama eski Osmanlıca'da da aransa karşılıkları vardır. Tam tıpatıp aynısı olamaz zaten çünkü onların hegemonyasıyla güttükleri amaç bizim Osmanlı Devleti'nin güttüğü amaçtan farklıdır. Bizimki daha insani, daha İslami, ahlaki bir şeydir genişleme, hakimiyet kavramı. Bugün de işte dediğim gibi şu anda da geleceği de bu şekillendirecek. Yani illa da herkes Hindistan'ın, Çin'in işgali altında kalacak anlamına gelmeyebilir veya Amerika'nın. Fakat hegemonyasına girmek de bir halk için, bir devlet için büyük bir bağımlılıktır, esarettir. Bir koruma gibi görünür. Hani onun kanatları altına sanki sığınmış gibi görünür. Fakat hiçbir zaman da onun gelişmesini istemez o. Daima zayıf olsun, küçük olsun, daima bana muhtaç olsun. Ben de onu istediğim şekilde amaçlarım için kullanayım. Tabii bu bir devlet için, bir millet için baştan konmuş bir ambargo anlamına geliyor. Gelişmesi açısından. Yani bir insan hastalıklı, zayıf, sararmış. Doktor diyor ki sen hep böyle kalacaksın, seni böyle tutacağım. Tabii sağlıklı bir olay değil. Şimdi bizim de bu yüzden Avrupa Birliği'nin veya Amerika'nın hegemonyasında olmamız zaten önümüzü karartıyor. Boşuna niye çözüm üretiyoruz? Boşuna çırpınıyoruz. Yani niye bu böyle olmuyor? Neden bu kötü? Neden bu şey? Sen zaten o etki alanına girmişsin. Manyetik alana girmişsin. Bu manyetik alanda sen zaten istediğini yapamazsın.
Bu bakımdan diyelim ki işte Güneydoğu sorunu niye çözümlenmiyor? Çözümlenemez tabii. Adamın bu etki alanında hani mıknatıs, büyük, güçlü bir mıknatıs sizin buradaki demirleri istediği şekilde, yani siz onu istediğiniz şekilde koyamazsınız. O dışarıdan o magnet baskıyla, tesirle onu istediği şekilde sokuyor zaten. Buna savaşa gerek yok. Onun için bu etkiden çıkmak gerekiyor. Ama bu etkiden çıkmak da tek başına mümkün değil. Çok güçlü bir etki, mıknatıs etkisi. Bununla ancak yine aynı durumda olan, aynı etki altında kalan kitleler birleşecek, birleşecek, bir an öyle büyüyecek ki artık onu kontrol edemeyecek. Bu şekilde bir İslam Birliği diyorsak, işte son derece güncel bir konudur aslında. Kendimizi korumak için, yaşayabilmek için, ayakta durabilmek için bu etki altında kalan kitlelerin fizikte olduğu gibi hani bir araya gelmeleri, birleşmeleri ve büyük bir kitle şey yapıp kendisi bu sefer etki alanına birçok yeri alması gerekir. Bu bir nevi bu manadadır bizim dediğimiz İslam Birliği fikri bu şekilde bir mana ifade ediyor. Yoksa eğer Avrupa Birliği kurulursa o büyük mıknatıs gücü o yapacak bu etkiyi. Biz ona tabi gidip yapışmış ve onun istediği yönde duran veya itilmiş bir yerde kala kalmış olacağız. Bu işte önümüzdeki dönemde de gerçekten bu nokta önemli. Çin ne yapacaktır? Şey ne yapacaktır? Hindistan. Bugün Amerika'nın Pakistan'ı hedef alması da altında bu hegemonya konusu yatıyor. Çünkü İslam ülkeleri içinde en büyüğü, güçlüsü şu anda Pakistan'dır.
170 milyon nüfusu olan bir güçlü bir artık nükleer silah da yapabilmiş bir ülke. Yani kim, hangi devlet İslam ülkelerini toplayabilir dersek, doğrusu objektif bakışla bakarsak Pakistan'dır. Hani gönlümüz hani bizim Türkiye'nin olmasını istiyor. Fakat Türkiye o kadar etki altında ve o kadar yakın, o kadar da ezilmiş ki büyüklüğü de o gücü göstermiyor. Bu görev Pakistan'a düşüyor. Eğer Pakistan kendine gelebilseydi bu 50 yıl içinde bağımsızlığına kavuştuktan sonra kendine gelebilseydi ve daha gelişip güçlenip bu İslam ülkelerini toplamaya kalkışsaydı bu başarıya ulaşacaktı. Doğuda da var, doğusunda da İslam şeyler, Endonezya var, işte Malezya var. Batısında da İran, Türkiye var. Kuzeyinde Türkiye Cumhuriyeti, yanında Afganistan vardı. Arap ülkeleri. Bugün mesela Suudi Arabistan'da çok etkinmiş. Bunu doğrusu bir yerlerden duyduk da işte ikide bir Müşerref oraya gidiyor. Nawaz Şerif'i orada tuttular. Bunun sebebi şu, orada ekonomik büyük şeyi varmış, etkisi varmış. Kurumlar kurmuşlar. Hatta Urduca veya Orduca dediğimiz Pakistan'ın dili orada bayağı önemli bir dil haline gelmiş. Suudi Arabistan'da. Yani İslam devleti olduğu anda Araplar onun hegemonyasına girecektir. Fakat işte bunu gören Batılı devletler, bilhassa Amerika bunu istemediği için onu parçalamaya çalışıyor. Daha önce Bangladeş'i kopardılar oradan. Şimdi 170 ya, Bangladeş'le eğer beraber olsa onun nüfusunu şu anda hatırlayamıyorum ama gittikçe de değişiyor tabii, artıyor nüfus. Belki 50 milyon, belki daha fazla eklenecek. 250 milyona yaklaşacaktı.
Nüfus itibariyle. Yani Pakistan'da böyle bir şans vardı. Bizim geçmiş tecrübemiz vardı. Osmanlı tecrübesi falan, bundan yararlanabiliriz. Şuyuz. Yani bizim de bir sürükleyici, yani diğer İslam ülkelerini toplayıcı bir özelliğimiz vardı. Var demiyorum, vardı. Çünkü şimdi sırtımızı dönmüşüz. Yanlış bir şey var. İşte Tanzimat, arkasından Meşrutiyet, arkasından Cumhuriyet hala devam ediyor. İslam ülkelerine sırtını dönmüş, Batı'ya bütün şeyiyle ümidini bağlamış. Fakat hakikatte tabii bizim geçmişimiz tamamen bu Hinterland'a, bu hegemonyaya dayalı. Yani Yavuz Sultan Selim niçin gidiyor yani Mısır'ı, hatta savaşıyor adam. Sebep ne? Mesela Arabistan